Yatırım Finansman.
Ulaşabilirsiniz. Hemen Nuri Sevgen'e dönelim. Bizleri bekliyor. Doktor Nuri Sevgen, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk.
Günaydın.
Şimdi dün borsa günü düşüşe tamamladı. Bugüne ilişkin beklentiniz nedir? Borsayla başlayalım Nuri Bey.
Zaten korkuyorum demişti Sayın Sevgen.
Evet, iyi bir şey söylemek isterim ama.
Önce ben sorayım o zaman.
<laughs>
Önce ben sorayım. Berfin Hanım, bugün pembe giymişsiniz. Özel bir amacı var mı?
Ah, evet. <laughs> Olabilir mi bilmiyorum, bir düşünelim. <laughs> Siz söyleyin.
Daha mutlu, daha pembe bir güne doğuyoruz gibi bir şey olmuş
Evet.
Pozitif
herhalde.
Bayrama hazırlanıyoruz, bayrama.
bakmaya çalışıyorum.
Bayrama
Bayrama
Aynen öyle,
hazırlanıyoruz.
hazırlanıyoruz, evet.
pozitif bakmaya çalışıyorum diye.
Bu arada pembe demişken insan beyni, nörobilimle ilgileniyordum ben. Bir ara özel kadın beyni, erkek beyni ister istemez giriyorsunuz yatırımcı davranışı açısından.
Evet.
Çünkü erkeklerin beyniyle kadınların beyninin çalışma şekli farklı. Bunun da sebebi işte testosteronun erkekte daha yüksek olması. O da beynin her iki hemisferini aynı anda kullanmayı engelleniyor. Bir de tabii doğamızdan gelen işte %90'ı mağarada yaşıyor olmamızın verdiği etki. Erkekler avlayıcı, kadınlar da toplayıcı olduğu için renk tayfları daha gelişkin. Nereden geldim buraya? Bizim için pembe pembedir. Ama kadınlar için pembesi var, fuşyası var, lilası var, yavru ağzı var. Bitmiyor, bitmiyor.
Bitmiyor.
Anlamıyoruz biz o işlerden.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Pozitif bakmaya çalışıyoruz derim. O yüzden giydim ben de. <laughs>
Harika harika, süper.
Bizim böyle bir ilk evlendiğimiz zaman bir tane kaplumbağa, tosbağa vardı
Takılayım dedim ben de size.
Ya.
bizde. Evet, çok şeylerde. O tosbağa da yani 70 model filan bir şey zaten. Ama onu fuşya rengine boyatmıştı eşim. Böyle İstanbul'da
Hocam dur, fuşya ne demek diyecekler şimdi.
Çok iyi.
Fuşya ne?
fuşya bir renk. Yani biraz
Evet. Buna benziyor aslında. Evet.
Berfin'in üzerindekine de benziyor.
Evet. Ekrandan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama.
Andırıyor diyeyim yani. Ama ben kullandığım <laughs> zaman arabayı bir garip oluyordu.
<laughs> Güzel. <laughs> Hanımların gücü diyorum.
Ne güzel. Renkli günlerimiz olsun hep beraber.
<laughs>
Evet, evet.
Böyle gülelim.
Evet. Buyurun Nuri Sevgen. Bugüne dair neler bekleyeceğiz?
Valla dün evet tedirgindim çünkü pek çok şey üst üste gelmişti. Yani en önemli sorun da zaten Van'da yaşananlardı. Bu doğal olarak ekonomide belirsizliği ya da en azından endişeleri ön plana çıkarmıştı. Neyse ki dün akşam saatlerinde buradan dönüş olduğuna dair haberler geldi ki bunun etkilerini ben yani finansal piyasalar tarafından baktığım zaman vadeli işlem ve opsiyon piyasası biliyorsunuz akşam 23'e kadar açık. Ve vadeli işlemler piyasasında en çok işlem gören kontrat olan endeks 30 kontratlarında yoğun bir hareketlilik gözlemledik ve endeks günü 10.000 civarında kapatmışken endeks 30 vadeli kontrat 10.070'in üzerine çıktı ki oldukça sert bir hareket yaptı. Bu da Van'daki durumun ne kadar büyük bir endişe yarattığının açık bir göstergesi aslında. Yüksek Seçim Kurulu bu konuda durumu netleştirdi ve en azından mevcut durumda Siyasi anlamda veya ekonomik anlamda gelecekle ilgili beklentileri engellemiş, olumsuz beklentileri engellemiş olduğu gibi görünüyor. Tabii bunun dediğim gibi hukuki sebeplerini çok fazla bilmem ama doğal olarak buradaki endişe kaynağı şuydu. %58 oy alan bir aday yerine ikinci adaya verilmesi. Çünkü burada adaylar yarışıyor ve bu yedeğe aday değil. Doğal olarak farklı bir partinin farklı görüşün adayı. Oradan alıp öbür tarafa vermek, seçimi yenilemektense bunu yapmak doğal olarak bir endişe yarattı. Neyse ki bundan dönüldü. Bu da piyasaları bir şekilde rahatlattı. Dün akşam bunu gördük. Dün tabii çarşamba günü olmasından kaynaklı zaten bir kritik sıkıntımız vardı. Dün tam bir sıkıcı bir seans yaşadık açıkçası, net söyleyeyim. Ne yukarı gidebilen ne aşağı gelebilen sıkıntılı bir seans gördük. Ama burada gördüğüm farklı bir durum vardı. Yabancı alışları geliyor. Hem tahvil piyasasına geliyor hem hisse senedi piyasasına ufak ufak geliyor. Tahvil piyasasına gelişi nereden görüyoruz? Zaten bir süredir swaplar, özür dilerim, CDS'lerden izliyorduk. Ama CDS'lerdeki durum Türk Eurobondlardaki alışı gösteren bir durum. Türk Eurobondlarının alış yaptığınız zaman Eurobondların değeri artar. Bu da doğal olarak CDS'lerin maliyetini düşürücü bir etki yapar. Ama swaplar, TL swaplar TL likiditesini gösterir Londra'daki. Türk bankaları, BDDK ve Merkez Bankası'nın izin vermemesi sebebiyle, swap kanalı dediğimiz bu kanalın kapalı olması sebebiyle orada mevcut TL ile dönüyor. İçeriden, Türkiye'den bankalar oraya TL likiditesi veremiyor ya da istenilen ölçüde veremiyor diyelim. Küçük miktarda verebiliyor. Bu da doğal olarak oradaki faizlere dikkat etmemize neden oluyor. Çünkü yabancılar döviz talebi ya da döviz satışı olduğu zaman, TL'ye geçişleri olduğu zaman bunu gözlemliyoruz. Buradaki swaplar seçimlerden önce %50'ler civarındaydı. Seçimin hemen ertesi günü %49-48'lerdeydi. Bu sabah 44'lere kadar düştü. Aylık swaplardan bahsediyorum. Genelde aylık swaplar ortalama olarak yönü gösterir. Bu da aynı zamanda biz tahvil piyasasındaki faiz oranına baktığın zaman da gösterge nitelikteki tahvilde %44'lere kadar bir geri çekilme olduğunu gözlemliyoruz. Bu tahvilin genel itibarla seçim öncesindeki yükseldiği seviye 48'di. 48'den 44'e kadar geldik ki bu rakam baktığınız zaman Mart ayının başındaki rakamlara denk geliyor. Bu da bir miktar yabancı girişi olduğunu gösteriyor. Aynı şekilde uzun vadeli tahvilde de bir miktar geri çekilme var. Orada da faiz oranları seçimden önce 28'ler seviyesindeyken 26'lara kadar geri çekilmiş gibi görünüyor. Temel itibariyle yabancıların tahvil piyasasına bir miktar girişleri ve TL'ye karşı geçişleri var. Yani döviz bozdurup TL'ye geçişleri. Hisse senedi piyasasına geldiği zaman dün evet piyasa 8900-9000'ler seviyesinde tutundu. 9000'in altına kaydı ki bu bir süredir zaten söylediğim sıkıntılı bir bölgeydi. Bunun altına kayması sebebiyle acaba aşağı devam eder mi endişelerimiz oluştu. Ancak burada Van kararının etkili olduğunu özellikle söylemiştim. Bu kararda en azından netleşmiş olmuş. Bugün piyasayı rahatlattı. Ve dün itibariyle de 9000 hemen altında kapatan endeksin bugün büyük ihtimalle hem Piyasalardaki havanın tekrar yurt dışı piyasalardaki olumlu havanın ki dün Jerome Powell'ın açıklamaları biraz olumlu etki yarattı. Bu sene içinde faiz indirimlerinin 3'e çıkabileceğine dair sinyallerini verdi. Bununla birlikte uluslararası piyasalar olumluydu. Yine değerli metallerde bunu gözlemledik. Hem de içeride bu vanın yarattığı psikolojik etkinin ortadan kalkıyor olması bugün piyasaların olumlu açılmasına neden olacak. Tabii valör avantajını da koymak lazım. Bugün işlem yaptığınız zaman ödemesi pazartesi günü olacak. Pazartesi günü tam gün ama salı günü yarım gün olacak. Bugün piyasa yukarı gider. Nereye kadar gider? 9000 üzerine bir kere çıkacağız. O net. Benim gördüğüm kadarıyla 9150-200 bandı önemli bir direnç bölgesi. Yani 9250'ye kadar en fazla çıkabilir ki oraya görebileceğini çok sanmıyorum açıkçası ama görürse oralardan bir miktar satış gelir. 9200 civarlarından bir satış gelme ihtimali var. Günü 9000 üzerinde kapatacağız. Ama 9250 civarından bir miktar gün içi satış yapıp tekrar aşağıdan yerine koyma şansı verecektir. Neden? Yarın yapılacak işlemlerin takası ta ayın 15'inde yani bayramdan sonraki pazartesi günü olacağı için muhtemelen bu riski almak istemeyen yatırımcılar olacaktır. Ne riskleri var? Bir kere dünya piyasalarında risklerimiz var. İkincisi dünya jeostratejik piyasaları yani konjonktüründe riskler var. İşte İsrail, Hamas'ı tutun da Rusya-Ukrayna krizi veya işte Rusya'nın son yaşananları sebebiyle Rusya'nın yapabileceği herhangi bir durum gibi uluslararası siyaset olabilecek riskler var. Bir de içeride seçim yeni bitti. Van benzeri bir olay yeniden olabilir mi endişelerini koyduğunuz zaman bayram tatili boyunca yatırımcılar bir miktar nakite geçmek isteyebilirler. Bu beklenti. İkinci olarak da faizden kaynaklı riskler var. Çünkü şu anda piyasa faizleri %52'ler civarında. Gecelik borçlanma faizinden bahsediyorum TLREF'te. Yani VİOP'taki teminatların nemalandığı faiz bu. Likit fonlarında kabaca brüt olarak nemalandığı faiz bu. Bunun yanında bir de kredi maliyetleri var. 90'ların üzerine çıkan bir kredi maliyetleri var. Bunların üstüne koyduğunuz zaman yarın biraz daha sıkıntılı olur ama bugün yarını yarın konuşuruz diyerek bugün iyi bir piyasa olacak gibi görünüyor açılışta ama 9200-250 seviyesine kadar bir hareket olursa eğer oralardan bir miktar satış geleceği uyarısında bulunmak isterim. Umarım olmaz o satış ama mevcut yapıda baktığımız zaman bu konjonktüre ve bu takvime böyle bir satış gelme olasılığı yüksek gibi görünüyor. Onu özellikle vurgulamak istedim. 9000 üzerinde kaldığı sürece de en azından umutlarımız devam eder bayram sonrasına. Ama şu aşamada 9000 üzerine bir atak yapacağız. Üzerinde kalacağız mı bayram öncesinde onu takip edeceğiz.
Evet.
Evet.
Bu şöyle bir şey, bu enflasyon rakamı zaten çok etkili olmaz diye konuşmuştuk.
Demiştik.
Yani bu siyasi taraftaki gelişmeler daha etkiliydi.
Hı hı.
Belki onun kaldırılması da bugün Bir parça piyasayı olumlu yönde etkileyebilir. Ama yine de bu enflasyonun 3.16 gelmesi sonrasına ilişkin beklentilerde borsayı da olumlu yönde etkileyecek gibi bir şeyim var, bir görüşüm var. Şundan dolayı, çünkü bu yavaş yavaş faizlerle ilgili bir aşağı doğru gelişi de sanki yardımcı olabilir gibi geliyor bana. 72'lere kadar çıkmıştı kredi faizleri. Şimdi ufak ufak aşağı doğru geliyor. Mevduat faizleri ama çok şeyde yüksek, yani 56-57 kamu bankaları rahat rahat veriyorlar. Yani işte özel bankalarda 53'ler filan civarında veriyorlar. Biraz böyle seçim sonrasına ilişkin konuşmak için erken midir? Yoksa yani ne öngörüyorsunuz diye sorayım ben yine de. Yani daha umutlu olabiliriz dediğiniz için <laughs> soruyorum biraz da.
Valla faiz tarafında aynı umudu taşımıyorum. Olmaması da gerekir diyorum. Çok erken diyorum. Çünkü neden? Bakın rakamlara gidelim. Enflasyon rakamlarına. TÜİK'in rakamları diyor ki, ya da doğrusu Merkez Bankası diyor ki %36'lık bir hedefim var. Bu da aylık ortalamada %1.9'luk enflasyon ortalaması demek. Mevcut Merkez Bankası'nın yaptırdığı anketler 44,5 yıl sonu enflasyonu hedefliyor. Bu da ortalama aylık %2.6'lık enflasyon demek. Bloomberg ekonomik tahminlerine baktığınız zaman da 43. %2.4 demek. Yani 2019 ile 2023 arasındaki genel tahminlere baktığınız zaman da bunları ben Selva Baziliki'nin raporundan okuyorum bu arada. Yani o çok güzel bir analiz yapmış. O da 2.7 demek. Yani demek ki şu aşamada zaten 36 tutulmak için 2019-2023 ortalaması 2.7 olan bir ülkedeki enflasyonu 1.9'a indirmeniz lazım. Şu anda 1.9'da değiliz. Gelen Mart enflasyon oldukça yüksekti. Bakmayın beklentinin altında kaldı ama oldukça yüksekti. Şimdi enflasyonla ilgili 36 hedefini eğer Merkez Bankası değiştirmeyecekse faizlerin düşürülmesi şu aşamada gündemde olmamalı. Tabii ki bu sanayiciyi zorluyor, ekonomiyi zorluyor. Zaten amaç da bu. Böyle olması ancak enflasyonu düşürücü etki yapar. O yüzden ben faizleri indirmek için erken olduğunu düşünüyorum. Eğer faizler inerse evet borsa coşar. Ama ekonomi uzun dönemde daha büyük sıkıntılara gebe olur. Bu şeye benzer. Yani bir şeyi ne kadar ertelerseniz veya ne bileyim işte bir şeyleri ne kadar halının altına süpürürseniz temizlik ileride daha yoğun bir temizliğe ihtiyacınız olması gerekir. O yüzden hani hazır başlamışız, bu işi sonlandıralım.
Ki önümüze bakalım. Ama bunları yaparken de en önemli şey şunu söylüyorum. İş sadece para politikasıyla yapılan bu tür tedbirlerin dışında maliye politikalarında girmesi lazım. Ve maliye politikalarından kastım sadece gelir arttırıcı politikalar değil. Yani vergileri arttırmak, işte ne bileyim zamlar yapmak değil. Tasarruf tedbirlerini de bir şekilde görmemiz gerekiyor. Çünkü bizim en büyük güven tatminimiz kamunun da tasarrufa gideceği yönde. Ne bileyim işte hükümet de diyecek ki biz devlet olarak da şöyle tasarruf yapıyoruz. Şunları yapacağız, şu kadar indirim yapacağız, şunlarda şu kadar tasarruf yapacağız, bunlar da yıllık bütçeye bu kadar katkı yapacak gibi daha önce açılan paketler vardı hatırlarsınız. Ve benim burada en önemli dikkat çektiğim iki tane paket işte 24 Ocak kararları ve 5 Nisan kararları en iyi en böyle dikkat çekici paketlerdi diyelim tasarruf anlamında. Bunun gibi bir paket açıklanması bence özgüveni arttıracağı için, güveni arttıracağı için piyasalarda faiz yüksek tutulacak olsa bile piyasalar özellikle borsa burada olumlu nemayı alacaktır. Ama siz bunu yapmazsanız evet faiz düşer, borsa yükselir ama yükseliş gene enflasyonun altında kalır. Özellikle ve gelecekle ilgili beklentiler bir süre halının altında ertelenmiş olur. Yani bu ekonomik olarak bir çıkarım olmaz. Sadece kısa süreli düğün bayram olur. İleride yeniden bunun faturasını önümüze koyarlar. Onu demek istiyorum.
Yani muhtemelen öyle de olur ama para girişi, yabancının para girişi burada çok önemli bir rol oynayacak. Gidişatı da belirleyecek gibi görünüyor. Orayı iyi izlememiz lazım. Sayın Sevgen şimdi biraz giriş başladı dedi.
Evet.
Tahvil tarafına da doğru geldi.
Evet.
Bakalım borsaya da bayramdan sonra orayı iyi izleyeceğiz herhalde.
Nuri Bey, sizi bırakmadan bir soru daha sormak <laughs> istiyorum ben bu arada. Dün değinmiştik Tesla konusuna.
Tabii buyurun.
Çünkü orada da ilk çeyrekte teslimatlar pandemiden bu yana ilk kez düşüş gösterince bu borsada da yansıdı Tesla hisselerinde.
Evet.
Orada ne oluyor? Ne dersiniz?
Şimdi Tesla da tabii doğal olarak oldukça düşük bir seviyeye geldi. Yani baktığınız zaman fiyatlamalar çok daha yukarılarda 250-260 dolarlardan 160 dolarlara kadar geri çekildi. Tabii burada dediğiniz gibi bilançonun etkisi var. Ama buna rağmen mevcut bilançoya rağmen fiyat kazanç oranı şu anda Sasa'nın altında. Tek taşın altında. 39 PK'sı var baktığınızda. <laughs> Hani uzun dönemli bakıldığı zaman Tesla teknolojik yatırım yapan bir şirket. İşte bu arada sesim bana geri dönüyor. Mars'a gitmeye yatırım yapıyor, füze teknolojisine yatırım yapıyor. Araçları zaten biliyoruz.
Ama tabii pil teknolojisiyle ilgili gelişmeler, özellikle Çin'in burada çok da atakta olması burada önemli şekilde uzun dönemde maliyetleri düşürücü etki yapıyor. Her ne kadar Tesla şu anda lider olsa da Çin de arkadan koşa koşa geliyor. İşte Apple'ın ve diğer Microsoft'un falan burada yatırımları bir şekilde durdurulmuş gibi görünüyor pil teknolojisine. Bu noktada Tesla'nın da araç konusunda hala lider olmakla birlikte kendi modifikasyona ihtiyacı var. İşte en son Cybertruck'ı çıkardı diye biliyorum ama bu da fiyatın oldukça üzerinde çıktı, beklenti üzerinde ve hala satışta fiilen olmuş değil. Şu anda sadece tanıtımları falan yapılıyor. O da çok beğenen var, beğenmeyen var. İşte kurşun geçirmez truck olacak falan filan gibi, ne yapılacaksa, ne işe yarayacaksa. Ama temel itibariyle Tesla tarafı Türkiye'deki hisselerle kıyasladığınız zaman hala çok ucuz. Ama olay sadece Tesla değil. Tesla özellikle sorduğunuz için söylüyorum. Amerika'da ya da yurt dışı piyasalarda hala çok ucuz şirketler var. Yani bir şirkete bakarken, yatırım yaparken şunu deriz. Ya veya bırakın hisse senedi yatırımını, bir yere yatırım yaparken diyelim ev alacaksınız. Evin kira geliri nedir? Ve bu aldığınız kira geliriyle kaç sene sonrasında evin maliyetini karşılayacaksınız diye bakarız. Buna kira çarpanı diyoruz. Bunun piyasadaki adı fiyat kazanç oranı. Her sene ödediği temettüyü aldığınız zaman kar payını kaç sene sonra şirketin tamamını ödediğiniz parayı elde ediyorsunuz. Mesela bir arazi aldığınız zaman işte tarımcı arkadaşlarım, ziraat mühendisi arkadaşlarım şey derler. Ceviz arazisi aldığın zaman 5 sene 7 sene onun negatif amortismanı vardır. 7 sene sonra aldığın parayla, sadece cevizden elde edeceğin parayla o arazinin tamamını ödediğin para kadar para kazanırsın gibi böyle bir mantıkla giderler. Şimdi hisse senedinde de böyle bakarız. Gelecekle ilgili beklentileri nedir? Tesla teknolojiye yatırım yapan büyük bir şirket. Bunun etkileri olacak ama bunun yanında 2 FK'lı, 3 FK'lı, 4 FK'lı şirketler var. Örnek vereyim şimdi otomotiv sektöründen gittiğimiz için. İşte Porsche, Mercedes, BMW, Ford Motor Company. Bunlar dünyanın en büyük ve işte hani en prestijli otomobil şirketleri diye bakıyoruz. Fiyat kazanç oranı 4 ile 7 arasında değişiyor. Yani 7 senede. Ama Otosan, Ford Otosan bizde mesela yanlış bakmasın 10 civarlarında falandı. Yani son bilançolara göre. Ve Ford Otosan bunlar kadar düzenli temettü de vermiyor. Bu kadar yüksek temettü oranları da yok ve dolar bazında bir hareketten bahsetmiyoruz. TL bazında. İşte Vodafone UK çok fazla söyleyeyim. İngiliz biliyorsunuz bu iletişim sektörünün Türkiye'de olan firması. 2 FK, 2 senede yatırdığınız parayı geri alabiliyorsunuz. Yani bunun gibi ETF dediğimiz borsa yatırım fonları var. Bunları tabii ben hani sermaye piyasası kurulu izin vermediği için bununla ilgili raporlar yazılmıyor ama bireysel müşteriler bunları takip edip izleyebiliyor ve yatırım danışmanlarımız özel olarak bilgi istedikleri zaman yardımcı oluyorlar. Mesela borsa yatırım fonları var. Bunlar hisse senetlerini portföy oluşturuyor. Mesela diyelim ki TLT dediğimiz Amerikan Tahvil Endeksi var. Amerikan Tahvil Endeksi üzerine fonlar var. Veya bu fonların covered call dediğimiz bunun call opsiyonlarını satan fonlar var. Her ay, bakın her ay Yani 3 ayda bir, 6 ayda bir, yılda bir demiyorum. Her ay %1 ile %1.3 temettü veren şirketler var. Yani dolar bazında %8 ile 12 arasında getirilerden bahsediyoruz. Şimdi böyle getiriler varken Türkiye'deki bilinmezliği hem de döviz bazında ne olacağını da bilmiyorsunuz. TL bazında ne olacağından da emin değilsiniz. Doğal olarak yurt dışı piyasalar daha ilgi çekiyor. O yüzden Tesla'yı sorduğunuz için teşekkür ederim. Yurt dışı piyasalara değinmek lazım arada bir. Dünyada sadece Türkiye yok. Ve dünyaya ulaşmak çok kolay. Hakikaten çok kolay. Bir tuşla artık her yerden işlem yapabiliyorsunuz. Ve bunlar temettü olarak da kar. Hatta şirketlerin genel kurullarına katılabiliyorsunuz online olarak isterseniz. Yani hani sadece Amerikan vatandaşı olmanız gerekmiyor. Bir hisseniz varsa Türkiye'deki olduğu gibi online olarak Tesla'nın veya diğerlerinin genel kurullarına katılabiliyorsunuz. Çok da kolay artık.
Teşekkür ederim. Tesla'yı sorduk.
Ses
Şimdi Türk Hava Yolları'nı da çok merak ediyorlar. Yarın da onu konuşalım mı Nuri Bey?
Türk Hava Yolları'nı yani tabii bakarım sizin için özel olarak ama Türk Hava Yolları'nın bilançosu gayet iyi geldi. Bugün iyi bir hava yaratacaktır. En az beklentinin biraz altında gelmiş olsa da iyi bir kâra getirdi. Türkiye Hava Yolları tabii bizim göz bebeğimiz. Özellikle yurt dışına çıktığımız zaman en çok övündüğümüz şirketlerden biri. Umarım kalitesini hep sürdürürler. O yüzden borsa açısından bugün iyi bir etki yaratacak diye düşünüyorum Türk Hava Yolları'nın.
Çok teşekkür ediyorum tekrar kıymetli katkılarınız için. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Yatırım Finansman.